Elbette, işte, Kuma, otuz dokuzuncu bölümün altıncı dakikasıyla ilgili etkileyici ve kaynak gerektirmeyen bir analiz. Tire tire tire. Duygular havada asılı. Ceylan'ın sesi titrek ama kararlı, adeta içindeki fırtınaları bastırmaya çalışırken bir yandan da gerçeği haykırıyor. Onun kelimeleri sadece bir savunma değil, aynı zamanda bir çağrı, adalete, güvene, belki de sevgiye. Yakup abim gerçeği biliyor, dediği an, sahne adeta donuyor. O anda sadece Ceylan konuşmuyor, izleyici de onunla birlikte nefesini tutuyor. Karşısında duran kişi öfkeyle yoğrulmuş, gözlerinde inançla şüphe arasına sıkışmış bir bakış var. Sevdiği kadının suçsuz olduğunu duymak istiyor ama kalbini saran hayal kırıklığı izin vermiyor. Her kelime, geçmişin yankılarıyla daha da ağırlaşıyor. Ceylan'ın çaresizce, izin verin, demesi, sadece bedensel bir özgürlük isteği değil, duygusal bir kurtuluş arzusu. Yargılanmaktan, anlaşılmamaktan, suçlanmaktan yorulmuş bir kalbin çırpınışı. Ve o kırılma noktası, Salih'in gerçek katili kim? Soru basit ama cevapları karmaşık. Herkesin içinde bir şüphe, bir ihtimal var ama kimse tam olarak emin değil. Kara'nın ağzından dökülen tehditvari sözler, sevginin sınırlarında dolaşan karanlık bir gölgeden farksız. Güven sarsılmış, duvarlar örülmüş. Ancak Yakup'tan gelen o cümle, tüm bu karanlığın ortasında minik bir kıvılcım gibi parlıyor. Gerçeğin sesi mi, yoksa yeni bir oyunun başlangıcı mı, belirsiz. Ama kesin olan şu ki, hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Bu sahne, sadece bir yüzleşme değil, geçmişin, geleceği nasıl şekillendirdiğinin göstergesi. Aşk, şüphe, suçluluk ve umut aynı anda sahnede. İzleyiciye düşen ise, kimin gerçeği sakladığını ve kimin bu duvarların altında ezileceğini görmek için beklemek. Tire tire tire. İstersen bu tarzda diğer bölümlere veya karakter analizlerine de geçebiliriz.